Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun Selim Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz Selim Bey.
İyi misiniz?
Sağ olun Selim Bey.
Ee, işler bitmiş. Ellerinize sağlık. Ee, ne durumdayız? Ne yapıyoruz şimdi?
Selim Bey, bütün işlerimizi bitirdik. Biz bir tek temizliğimiz kaldı.
O temizlik kaldıysa o zaman işi bir bilene soralım. Evet. Ebru Aykaç'ı tanır mısınız?
Tanırız Selim Bey.
Bakın Cif'le beraber bir video hazırlamış. Hadi izleyelim.
İzleyelim Selim Bey.
Buyurun.
Merhabalar, ben Ebru Aykaç. Bir oyuncu olarak zamanımın çoğu setlerde geçiyor. Ama evime döndüğümde ben de her kadın gibi temiz ve hijyenik bir ev istiyorum. İşte bu nedenle derinlemesine temizliğe ve hijyene ihtiyaç duyan banyomu ve mutfağımı Cif Ultra Hijyen Kremle temizliyorum. Kremle çamaşır suyunu birleştiren ikisi bir arada formülüyle Cif Ultra Hijyen Krem yüzeyleri hijyenik olarak temizliyor. Yani evinizde Cif Ultra Hijyen Krem'in ikisi bir arada formülüne gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz. E ustalarım, bundan sonra sizin işiniz. Hadi kolay gelsin.